Şu anda. Bu parkuru yaparken dikkat etmemiz gereken her şeyi anlatacağız. Sırasını da anlatacağız tabii ki. Şimdi sınav başlamadan önce kemerimizi bağladık. Unutmayın kemerinizi. Aynalarınızı ayarlıyorsunuz. Ayna ayarlarını yapmadan yola çıkamazsınız. Şuradaki mandallardan ayarlıyoruz bizim orada. Bize sorular sorarsa işte devir saati, hız göstergesi, yakıt göstergesi, 5 ileri bir geri, 2 frenimiz var, el freni, ayak freni. Dörtlerimiz burada, iç aydınlatmamız burada, sinyallerimiz burada. Sileceklerimiz buradan çalışır gibisinden cevapları verdikten sonra yola çıkmaya çalışacağız. Şimdi yola çıkmadan önce bire attım, el frenini indirdim, sinyali sola verdikten sonra harekete geçiyorum. Yolu kesinlikle kontrol ediyorsunuz. Yolu kontrol etmeden sakın gitmiyorsunuz, yola çıkmıyorsunuz. Yoksa kalırsınız arkadaşlar araç gelirken. Buna dikkat edin. Şimdi bu şekilde ilerliyorum. Buraya birinci viteste ilerliyorum. İkiye falan atmıyorum. Gerek yok. Birinci viteste gidebilirim. Duran araçlar olursa durmaya çalışın. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi buradan sağa döneceğiz. Mecburi zaten. Sinyali mutlaka açtık. Sınav olduğu için sinyalimizi açtık. Şimdi yavaştan yolun en sağından doğru arkadaşlar yola girmeye çalışıyorum. Aşağı baktım. En sağ şeritte kimse yok. Güzelce döndüm. Bulunduğum şeritten devam ediyorum. Şimdi tabii ki ileride sola döneceğimiz için sola geçmeye çalışıyorum. Gelen araçlara bakıyorum. Siz burada 2'ye atmayın. 1 ile tırmanın. Gideceğiniz yer zaten 2 gram yer. Ona dikkat edin. Yani 2'ye atabilmek için hem hızlı hem de hızınızın iyi artması gerekiyor. Hata yapabilirsiniz. Buraya kadar 1 ile gelin. Burada şimdi karşına araç gelirse, yakın bir yerdeyse lütfen burada bekleyiniz. Burada rampa kalkış yapmayı unutmayın. Burası da geriye doğru kayacak bir yer arkadaşlar. Rampa unutmayın. Şimdi tek sayıda ilk yapılacak yer 25 metre dedik. Buradaki 25 metre yapıyoruz. Aynayı mutlaka kontrol ediyoruz arkadaşlar. Çok ileriden değil de şöyle bu kısımlardan girin. Aracın ucunda kaldırımı yok etmeye başladığınızda arkadaşlar aracı düzeltin. Araç düzelince direksiyonunuzu düz yapın. İyice karşıda olsun gözler. İleriye ufuk çizgisine doğru bakın. Aracın ucunu anlarsınız. Şimdi düzelttim. Düzüm. Geri vites. Zaten burası yokuş aşağı olduğu için freni bırakın. Aracınız zaten geliyor. Bakın arkadaşlar ayağım debriyajda. Bir ayağım frende. Araba kendi kendine geliyor bak. Herhangi bir sorun yaşıyor muyum şu anda? Yok. Çünkü aracın direksiyonu zaten yerinde. Ayarı tamam. Aracı da zaten düz oturtturduk buraya. Niye bir hata yapsın ki? Ha diyelim bu tarafa doğru geliyor. Ne yapacaksınız? Biraz buraya. O tarafa giderse de biraz buraya düzelene kadar. Düzeldiği vakitte arkadaşlar direksiyonu dengeye getirmeyi unutmuyoruz. Şimdi sola sinyalimizi verdik.
Kalkışa geçiyorum. Yolu güzel kontrol ediyorum. Yolu kontrol etmeden hiçbir yere gitmiyoruz. Hızlandık, devam edeceğiz. Şimdi burada kavşaktan sola döneceğim arkadaşlar. Şunu unutmayın. Kavşağa yaklaşırken yavaşlayacağız. Kavşakta biri atıp döneceğiz. Biri atmadan dönmeyeceğiz. Bakın yavaşladım. Birinci vitesi aldım. Kavşağa bulunduğum şeritten doğru devam ettiriyorum. Bulunduğum şeride gidiyorum. Oralara gitmeme gerek yok. Az hızlanınca da ikiye atıyorum. Çünkü yokuş aşağı çok bağırtmadan ikiye atabilirsiniz. Şeridimizde devam ediyoruz. Şimdi geçen yorumlarda arkadaşlar dönüşlerde, kavşak dönüşlerinde nasıl yapmalıyız, neye dikkat etmemiz gerektiğini sorulmuş. Şimdi kavşağa gittiğimiz zaman bunu güzel güzel sizlere anlatmak istiyorum. Güzelce tarif etmek istiyorum. Aslında çok basit. Kavşaklarda şöyle anlatalım. İlk başta şöyle diyelim. Kavşaklar ülkemizde en çok kazanın olduğu yerlerdir. Yani ülkedeki kazalara bakacak olursak kavşaklar bir numaradır. İşte sürücülerin hızlarını azaltmaması, ilk geçiş haklarını vermemesi, dikkat etmemesi gibi durumlardan dolayı kaza gerçekleşir. Bir ani freni yapalım. Ondan sonra devam edeceğiz kavşak konusuna. Burada ilerlerken yerdeki beyaz çizgiyi sol bacağıma getirerek ilerliyorum. Kaldırıma yanaşmıyorum arkadaşlar. 30 km hızla çıkıyorum. Debriyaj ve frene aynı anda basarak aracı durdurmuş oluyorum. Şimdi birinci vitesi aldım. Sol sinyalle kalkacağım. Şimdi arkadaşlar bazen şunu yapıyor. Harekete geçtikten sonra sinyal veriyor. Bu direksiyon sınavında olmaz arkadaşlar. Önce sinyalinizi vereceksiniz. Ondan sonra harekete geçeceğiz. Şimdi buradaki o 3 tane ok işareti en sağ şeridin yok olacağından bahsediyor. O yüzden ortanca şeride doğru geçişimi yapıyorum. Sinyal solda, tekrardan geçebilirim. Çünkü otobüs sıkıntı çıkaracak arkadaşlar. O yüzden geçtim. Normalde düz çizgilerde geçmemeye gayret gösterin. Ne olur ne olmaz. Düz çizgilerde biliyorsunuz ki sollama ve geçiş yasaktır. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Şimdi aşağıdaki dönel kavşağa gideceğiz. Orada sıradaki parkurumuz L park. L park yaparak sonra U parkına gideceğiz. Evet, güzel. Şimdi ben 3'e falan atıyorum ama siz atmıyorsunuz tabii. 2 ile falan gideceksiniz 30-40 arasında. Bazen çok iyi sürüşü olan kişiler için hocalar 3 ile de gidebilirsin diyebilir. Ama gerek yok yani 30-40 arası süreceğiz arabamızı. Şimdi kavşağa gelirken arkadaşlar biz debriyaja basıyoruz. Yol aşağı doğru olduğu için debriyaja bastığınızda araç hızlanır. Hızlanan aracı frenle yavaşlatacağız. İyice yavaşlatacağız. Buradaki yaya geçitine geldiğimiz zaman 15 gibi bir hıza düşüp vitesimizi 1'e atıp gelenleri kontrol ettikten sonra yarım debriyaj, hafif gazla Yolculuğu devam ettiriyoruz. Şimdi bakın kavşağa geldim. Direksiyonu hemen hepsini değil. Çeyrek. Baktım dönemiyor. Ufak bir. Baktım dönüyor. Daha çevirmiyorum. Bakın dönüyorsa çevirmeyin. Baktın oldu. Daha çevirme. Çünkü dönüyordur. Şimdi burada dönerken yandaki beyaz çizgiyi gözden kaybetmeyeceğiz arkadaşlar. Yani kaldırımla aramızda neredeyse bir motosiklet kadar boşluk kesinlikle olsun. Yakınına gitmeyelim. Şimdi aracımız açı aldıktan sonra burada kendi kendine dönebilir. Ama bazen dönemeyebilir. Burada da şu harekete dikkat edeceğiz. Aç kapı hareketi. Aracım açılıyorsa kapatıyorum. Yaklaşmaya başlarsa açıyorum. Bakın açıldığı vakit kapatıyorum. Yanaşmaya başlayınca açıyorum. Bu tarafa gidecek, kapatıyorum. Yine bunları çeyrek hareketlerle. Nerede araç hata yapıyor arkadaşlar? Bakın göbeğin tam köşesinde hata yapmaya başlıyor. Açıyorum. Çıkışta kapatıyorum. Bunu bilsen kavşakta rahat edersin. Bir sorun yaşamazsın. Bir de şu var. Araç mı geliyor? Gelsin. Debriyaja bassın. Ayağın frende. Yavaşlıyoruz. Acele etmiyoruz. Onlar geçince yarım debriyajla biz de gidiyoruz. Bu kadar kolay, zor değil. Kendinizi zorlaştırmayın. Evet, şimdi L parka doğru gidelim. Boşa atabilirim. Durunca da atabilirim. Önemli değil. Lastiklerini kaybetmeye başlayınca aracımı durdurdum. Daha da fazla yanına yaklaşmıyorum. Şimdi L parka geldik. L parkı yaparken bazı dikkat etmemiz gereken şeyler var. Bizim araç sedan, sizinki hatchback olabilir. Bundan dolayı da farklılık yaşanabilir. Lütfen hocanızın dediği taktikleri kullanarak L parka girmeye çalışın. Hani bizimkiler, benim söylediklerim bizim araca göre geçerli. Sizin araca göre geçerli olmayabilir. Yanılmayalım bu konuda. Şimdi biz oraya gittiğimiz zaman şurada bizim fiskiyemiz var arkadaşlar aracın önünde. Onu yerdeki çizginin sağına denk getiriyoruz ve ortalamayı, yani hafif sağa kaymayı yapmış oluyoruz. Sizin araçta fiskiye olmayabilir. Hoca size direksiyonla ilgili söylemiş olabilir. Şöyle 12 desek, şöyle biraz bir iki parmak sol tarafına yerdeki çizgileri getirdiğinizde zaten olmuş olacak. Bunun yanı sıra yanda 5 adet duba var. Bu 5 adet dubadan arkadaşlar üçüncüsünü biz şuradaki siyah kapı direğinin Hemen yanında çok hafif görene kadar gidip duruyoruz. Ondan sonra sağa kırdıktan sonra geriye gelip ilk dubamızla aynanın arasında şöyle bir el kadar göz hesabı bir el boşluk bırakıp durup direksiyonu 1,5 yapıp lastiği düzeltmiş oluyorsunuz 1,5'la. Geriye gidip ikinci dubayı da kucağımıza getirdiğimizde bu iş olmuş oluyor. Şimdi biraz yer boşalsın. Ben de yapacağım size göstermek için. Şimdi fiskiyem tabii ki yerdeki çizginin hemen sağında arkadaşlar. Yani çizgiyi şöyle düşünün. Biz fiskiyeyi direkt hemen böyle sağ yanına alıveriyoruz. Bizim aracımız ayarını yapıyor. Sizin araçta nasıl bilmiyorum. Hocanız ne dediyse onu yapın. Çünkü farklılık olabilir. Şimdi böyle gidiyorum. Burada hemen 3. dubayı takip ediyorum böyle gelerek. Şimdi bu 3. dubayı böyle yanı başımda böyle rahat oturma pozisyonunda çok böyle tepesinden az bir şey görene kadar geldim. Direksiyonu tam sağa kırdım arkadaşlar. Geri gelmeye devam ediyorum. Önüme yanıma çok dikkat ediyorum bir yere vurmasın diye. Şimdi buradaki duba ile aynanın arasına şöyle bir el kadar bir boşluk. Direksiyonu 1,5'la düzelttim. Geriye geliyorum. Bir sonrakini de bacaklarıma getirince arabayı durduruyorum. Parkım şu anda oldu. Şimdi çıkış için ne yapacağım? Sağ sinyal verdim. Bunu az önceki bir el boşluk yapıyorum. Bakın bir el boşluk var şu anda. Tekrar tam sağ yaptım. Tabii ki burada aynama mutlak dikkat ediyorum. Önüme mutlaka dikkat ediyorum. Şu anda aşağı yukarı geçer kurtulur ama risk almıyorum. Ne yapıyorum? 1,5 tur direksiyon, geri vites, bir adım geriye gelin arkadaşlar. Bir adım gelin. Bu kadar gelin yeter. Birinci vites, tekrardan sağa. Evet. Şimdi yoluma çıkmış oldum. Düzeldiğinde duruyorum. Hemen 1,5 tur. Sinyalimi sola verip yolu kontrol ettikten sonra hocaları bindirdik. Hemen gidiyoruz. Şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi arkadaşlar gideceğimiz parkur U parkuru. U'ya gidelim bakalım. Sıradaki o. Şimdi sinyali verdik. İkinci viteste olduğumuzu düşünelim. Debriyaja bastık. Ayak frende yavaşlıyoruz, yavaşlıyoruz, yavaşlıyoruz. Buralarda 15 gibi hızlara inip vitesi 1'e atıp. Şimdi burada önemli olan şey, freni bıraktın yine kaydı. Frenleyerek geldim dönüşe, çeyrek çevirdim. Baktım olmadı. Bir çeyrek daha veriyorum. Baktım oluyor. Daha çevirmiyorum. Bak çevirmeyi bıraktım. Kontrol ediyorum. Müsait olduğunda yarım debriyaj gaz, hemen çıktım. 30 km hızla çıkınca 2'ye. Evet. Şimdi sol şeridi meşgul etmeden hemen arkadaşlar nereye geçiyoruz? Ortanca şeride.
Evet, şimdi U parkuruna gideceğiz. Burada kasisten 20 ile 22 ile 21 ile geçebilirsiniz. Çok hızınız düşmesin. Düşerse araba şey yapabilir, bayılabilir. Devrinden düşer, istop eder. İstop edeceğini anlayınca da lütfen debriyaja basın. Biri atıp tekrar devam edin. Şimdi sinyali veriyorum. Buradan sağa döneceğim. U parkına gidiyorum şu anda. Buradan dönerken arkadaşlar yavaşlayın. Birinci vitesinizi alın. Kontrollü bir şekilde hafif yarım debriyaj gazla biraz gidince bırakıyoruz debriyajı. Hemen bırakmak yok. Hızlandım, ikiye attım. Şimdi devam ediyorum. İlerideki kahverengi beyaz binaların olduğu sokakta U parkım var. U parkına gideceğim şimdi. Yine buradaki tümseklerden 20 ile geçiniz. Dikkat ediniz. Fazla gaz vermeyin. Burada da sağdaki araçlara yanaşmayın. Dikkat edin. Fazla yakın olmayın. Şimdi sinyali sola açtım arkadaşlar yine. Oraya gittiğimde yine debriyaja basacağım dönüş esnasında. Dönene kadar ayağım frende olacak. Hızlanmasına müsaade etmeyin. Aşağı doğru olduğu için hızlanır. Debriyaja basıldı. Ayak frende yavaşlayarak döndüm. Şu aşamada bir atabilirsiniz. Rahat edersiniz. Devam ediyorum. Şimdi 3 tane yer vardı burada. Üçünden birine gireceğiz ama hangisi belli değil. Üçüncü yer şu anda müsait. Oraya doğru gidiyorum. Sinyali sola verdim. Evet, böyle ilerliyorum şimdi. Giriş yerini karşıma alacağım arkadaşlar. Hafif sağa yakın olacağım. Sinyalim açık olacak. Öndeki çizgiyi kayıp ettiğim an hop çevirdim. Aynanın altı ile kaldırım arasına 5 parmak boşluğu koydum. Durdum. Tekrar sağa kırıyorum. Geri vites. Araç düzelene kadar gelin. Bakın araç düzeldiğinde durun. Bakın düzeldi, durdum. Birinci vites. Tekrardan sola çeviriyorum. Sinyali de aç. Evet, güzel. Dikkat et önüne. Her yere dikkat et. Araç düzeldiğinde aracı durdur. Topla. Hocalarını bindir. Sinyali sola verip tekrardan arkadaşlar yolu güzelce kontrol edip doğru geldiğimiz yere devam ediyoruz. Şimdi gittiğimiz yerde dönüşte iyice yavaş olmamız lazım. Yavaşlığımızı korumamız gerekiyor. Yolu kontrol etmemiz gerekiyor. Yolun en sağ şeridinden gelen var mı diye bakıyoruz. Yok. Burada karşıya atlamayın. Yolunuz burada. Dikkat edin. Biraz hızlanın. İkinci vitesi verin.
Ve devam edin. Şimdi gideceğimiz parkur hangisi? Hemen doğru cevapları duymak istiyorum. Tabii cevabı veriyorsunuz şu anda. Hocam şuraya gidiyoruz. Arkadaşlar şu anda biz paralel parka gidiyoruz. Ondan sonra yokuş kalkışımız olacak. Ve sonra arabayı aldığımız yere getirdiğimizde ehliyeti kazanmış olacağız. Şimdi burada ilerlerken sağa döneceğiniz için sinyal verdiniz. Yolun sağına yakın bir şekilde ilerliyoruz. Tabii aynalar kontrol edilsin. Şimdi buradan dönerken bulunduğum şeritten devam ederek yolda kontrol ediyorum. O kişi ortaya gelecektir. Yani buraya direkt gelmez. Şimdi önünüz kapanmaya başlarsa siz de sinyal verin. Yeniden kontrol edin ve ortaya geçin. Yani direkt oradan ortaya atlamayın da yavaşça geçin. Kademeli geçin. Sinyali tekrar verdik şimdi. Kavşağa doğru geliyoruz arkadaşlar. Evet, yavaşladık. Birinci vitesi aldık. Kontrolümüzü sağladık. Şimdi burada biz sedan araç olduğumuz için buradaki şeritten gidiyorum. Çünkü bundan arkasına takılırsam gidemeyeceğim. Hatchback arabalar 6. numaraya kadar yapıyor. Şimdi sağ sinyal, aynayı kontrol ediyorum. Buradan yer seçiyorum kendime. 8 diyorum. Şimdi ben burada Dubai ile bir insan kadar boşluk yaptırıyorum. Bunu da yerdeki çizgiyi fiskeye getirerek yapıyoruz biz. Aracın ortasına getirseniz zaten oluyor. Şu anda aracın ortasında görünüyor. Şimdi buradaki 8'i arkadaşlar şuradaki kelebek camının en arka köşesinde görmeye çalışıyorum. Bakın gördüm. Şimdi direksiyonu tam sağa kırıyorum. Sinyali sağa açın. Geri vitesi verdim. Evet, sol aynama bakıyorum. Sol aynada arkamdaki 3 tane dubanın üçüncüsünün dibini görene kadar geliyorum. Bakın üçüncüsünün dibini gördüm, durdum. Arada boşluk bırakmıyorum çok fazla. En fazla tırnak ucu. 1,5 tur. Şimdi arkadaşlar burada az önce kelebek camına getirdiğim bu dubayı hokus pokus yapıyorum. Yani hiç görmüyorum. Bak şimdi görüntüden kayboldu, hiç görmüyorum. Sonra direksiyonu tam sol yaptığım zaman aracım buraya her türlü girmiş oluyor. Bakın aynadan görebilirsiniz. Herhangi bir sorun yok. Şu anda girdim. Şimdi çıkarken dikkat edelim. Sinyali verdik. Şimdi hocanın teki ve sizin hocanız dışarıda. Onları alabilmek için biraz yola çıkıyorsunuz. Tabii burada böyle de dikkat ediyoruz. Başımızı çeviriyoruz. Şimdi aynanın arkasına getirdik mi? Dubayı getirdik. Şimdi direksiyonla 1,5 tur. Sola sinyal. Tekrardan omuz üstü bakış arkadaşlar. Orta şerit boş bakın. Orta şeritten devam ediyorum ve parkı da bitirdim. Sinyali de kapattım. Bundan yine bir 20 ile geçiyoruz. Şimdi burada bir file market var. Reklam olmasın. File marketin karşısında da rampa kalkışımız var. Tek sayıda.
Şimdi sağ sinyal verdim. Uygun bir yerde durmak istiyorum. Geldim bu şekilde. Evet. Kalkmadan önce sol sinyal verdim. Bundan sonra titrediği yere getiriyorum gaz. Titrediği yere hemen bırakmıyorum. 3-4 metre gidiyor. Sonra ayağımı bırakıp hızlanıp 2'ye atarak arkadaşlar gidişata devam ediyoruz. Şimdi bizim sırada hangi parkurumuz var diyeceğim. Yok artık, bitti. Ama aracı aldığınız yere getirene kadar, götürene kadar sınavınız bitmiyor arkadaşlar. O yüzden dikkatli bir şekilde gideceğiz. Aldığımız yere götürürken de sinyalimiz vardı. Hani tam duruş noktasında sinyal vermemiz gerekiyordu ya. Onu da unutmuyoruz. Buradan dönerken de tabii ki sinyal vereceğiz. Bunu da unutmayalım. Evet, sınav gününde burası iyice kalabalık olacaktır. Çok kalabalık olursa bire düşmeyi unutmayalım. Bakın her yerde araç, çadırlar. Sınav günleri böyle oluyor. Şimdi aracım çok zayıfladı. Önde araç vardı. Biri attım. Tekrardan yarım debriyajla çok hafif bir gazla ilerliyorum arkadaşlar. Araçların diplerine fazla yanaşmayın. Ben şimdi 2 attım, siz atmayın. Birle gidin, zaten duracağız birazdan. Yani acele etmenize gerek yok. Sinyalimi sağa verdim. Sağ sinyal bu aşamada çok önemli. Çünkü birazdan duracağız. Şöyle şurada çadırımız olacak. Onun karşısında aracı durdurmamızı istiyorlar. Çadırın karşısına aracımızı getirdim. Burada aracı sinyalle beraber geldim, durdum. Vitesi boşalttım, el frenini çektim ve sınavım burada bitiyor ve kazanmış oluyorum arkadaşlar. Sonra hocanız geliyor, arabayı o dönüşüyle başladığınız yere getiriyor. Ondan sonra da artık bir kazanma, galibiyet selfie'si çekiyoruz. Ve ondan sonra da artık ehliyetiniz olmuş oluyor. Çok şey yapmayın, sıkıntı etmeyin, geçersiniz, yaparsınız. Başka istediğiniz şeyler varsa tabii yorumları yazalım. Elimizden geldiğince videosunu hazırlarız arkadaşlar. Herkese başarılar, görüşmek üzere.